Vay. Vay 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 vay. Bir girmedi şu oyuna. Hadi gir artık ya. Yağmur yağıyor zaten. Gerçi yağmur yağınca girmemesi normal. Değil. Normal değil dedim bahane. Hadi ya gir artık. Uzatıcı. Hah senin de. Noink noink noink. Köy nasıl ama? Topları fullledik diyeceğim de. Bir buçuk milyon daha basmamız lazım. Oha, benim bu kadar az ganimetim mi vardı? Şimdi şunu bas. Aradan çıkar. Ondan sonra şunu bas, aradan çıkar. Şunu bas, aradan çıkar. Hadi ya. Saat olabilir ha. Yani dört saat ama beş saat sonra saat kaç oluyor? Şarjımı görmediniz. Kaç oluyor la? beş, on oluyor. on buçukta bitecek. Güzel. O bittikten sonra şuna basarım. Sonra bir daha şey yaparım. Hepsini altı yapmış olurum. üç yüz altmış oluyor. Ne? Oduma bakayım. Di. Bak öyle kraliçe. Tamam. Finalin. Bunu basarım diyeceğim mi? Savunmaları fullleyeceğim. Hem duvarları fullleyeceğim, hem savunmaları fullleyeceğim. Ee, sonra bunu fullleyeceğim. Sonra iksir depolarını fullleyeceğim. Fullleyeceğim de fullleyeceğim işte. İksir depoları çok düşük. Ne yapacağım bir? Daha bunları basacağım ya. Daha sonra laboratuvar bekliyor. Nerede o? Ha. yedi seviye. Ha, bir saat kalmış. Güzel, Pekka'yı dört seviye yapıyoruz. Sonra yüzleri basarız. Büyük ihtimal diyeceğim. Ha tamam, basabiliyoruz. Şimdi bizim iksire ihtiyacımız var. Klanda var mı bir? Hiç şaşırmadım yani. Durmayacağım ya. Hadi. İşte bu. Okey okey. Lan hadi buraya saldırsam üçlerim de. Nedeni var işte. Şu ganimete bakın ya. Şu ganimete bakın.
Buranın ganimeti yağmı işleyemem. Adamın köy altı full full. Ya bu kadar az ganimet mi var ya? Ganimeti iyi. Ama bil yani. Aa bak burası gideceğim de altını gördüm ya. Aa bak burası çok güzelmiş ha. En son kartal tapınağı yedi tane şeye bıraktım. Yarı canı bile gitmedi. Çok güçlü geliyor geliyor çok güçlü. Hıt. Lan istesem çıkmaz böyle bir köy. Ama güzelmiş ha, iyi işlerim ben bunu. De üçlemeyi denemeyeyim. Ben... Oha! Ya kupa mupa giderse gitsin ben alacağım o ganimeti. Ben o ganimeti gördüm bile. Geç kaldım. O ganimeti görmem lazım da. Ben kendimi tutmayı alırdım değil mi? Şunu da topla. Oradan durumlar ne? Başka nerede alabiliriz? Bu kadar koruma mı? Aynen. Şu yıldırımları vermem lazım ya. İnşaatçı kulübeleri botmuş adamı. Bununla da üçleyecek halim yok yere. Az. Kara iksir kasayım diyeceğim. Şu kara iksire bak ya. Ama çok iyi kastık be. Şuna bak. Ya yirmi dokuz kupa gidersek ya. bin dört yüzden düşüyormuşum lan. Neyse düzeltiriz. Sıkıntı yok. Bakıntı yok. İksirimiz. Aha hafif kalmış. İksirdi. Şuna. Bir dakika. Ne? Klan kalesi de dolu değil değil mi? Bakayım. Ha tamam bu o kadar da değilmiş. Max düşmüş.
Ya bu kapı nasıl oluyor? Bir dakika. Ne? Ha, anladım. Bir daha basamıyorum değil mi? Bir an aklım gitti ya. Da benim için kötü oldu. Ordumuza bakıp yine orada tek. Hay ay ay. Burası da fena değilmiş ya. Da altı yıldız falan alamam. Lan bu yedi yedi seviye B D binası için değil mi? on bir yediye benziyor. yedi için değil miydi bu? Neyse dalak. Şu zaten ne boşa gitti. Alabilirsek alak artık. Olmadı. Şimdi ganimete saldıracağım ben. Şu ganimeti falan toplayak. Ha bize ganimet lazım. Olduğu için toplayak. Ne bulursak al. Lan!
on dokuz eksi yiyeceğim ama. Gerçi zarardayım lan. İksir kasın lan bari. Lan bari iksir kasın. Oğlum bak iksir kas. İksir kas. Kas iksiri. İksir kassana. Ne yapıyorsun ya? Vay gittim gittim gittim. Ya iksir de kasmadı. Of. Hem on dokuz kupa gidiyor hem iksir kasamadık. Gerçi yüz binde bir şey. Altınım full dolu şu an ya. Hı. Basabiliyorum değil mi? <laughs> Ya şu an sıfır iksirim var, şaka gibi ya.
En azından yeter. Ayrılda da dursun, gecem yanında durursun. Onun için ama odasını ayırdık, orada yayını orada yapmak ki koçlarına durur yanına bak. Ağında maske var mı?
Hadi be, son bir tane kalmıştı. Olmadı.
Tuvaleti aynı kullanıyorsunuz. Kapı kollarına elliye.
Bıktığım için yaptım.
Koçlar, koçlarda çok oluyor bu hastalık.
Bir şey diyeceğim.
Çamaşır suyunu ağzına maskesini taktı.
Ha. Ben bunu hiç yapmadım.
Ya takmak lazım, ya koçlarını düşür.
Bin yıkım mı?
Yani değil.
Hı. Dört tane mi ettim? Oo. Oo.
Demek ki de Türkiye'de çocuklar onlar da. Onlar da korkusun.
Ya gel küçük köylü yapak şunları.
Ne?
Hiçbir şey olmadı.
Niye söylemedin?
Ben şu görevleri... Şarjım az. Ya bir insan şarjı az olma sebebiyle videoyu bitirir mi diyeceğim de bitirirmiş.